Ay hava ne güzel ya. Karan'a söylesem de dışarıya çıksak, tam park havası var. Ay kapı çalıyor. Dur, kapı çalıyor. Anneciğim kapı çalıyor. Niye açmıyorsun? Normalde koşarsın kapıya. Gel bakalım kim gelmiş, gel. Gel bakalım kim gelmiş. Karanlık bura, kimse yok. Anneciğim bebek.
Uh-oh.
Bu bebek de nereden çıkmış Karan? Şuna bak, yerde bir bebek var. Anneciğim ya boş ver, biz bunu almayalım ya Karan. Almayalım almayalım anneciğim. Bebek nasıl kapıyı çalsın? Kesin bunu cadı falan getirdi ya. Almayalım biz, boş ver gel.
Hayır, kırmızıya getir.
Daha kötü kırmızı el getirdiyse anneciğim hayır almayalım gel. Gel gel almayalım, gider bu. Bu bebek nereden çıkmış ya?
Ama tokası da var.
Tamam hadi çok beğendiysen al o zaman, al hadi. Al bakalım gel. Sırf tokası için bebeği beğendim. Başımıza iş gelmez umarım. Hadi al bakalım bebeğini. Hadi al. Koy bakalım. Bakayım bir tipine. Ay sevimli de bir şeye benziyor.
Bebek, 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 bebek gibi gel.
Anneciğim elbisesi falan da var. Evet bebek gibi görünüyor. Zaten çok küçük anneciğim. Neyse bu burada otursun. Hadi gel bak, ben sana balkondan havayı göstereceğim. Anneciğim ne kadar güzel balkonda hava. Gel, tam bir park havası var. Gel balkona çıkalım.
Bebek kayboldu.
Nasıl kayboldu anneciğim?
Uh-oh.
Burada ya işte. Aa bebek yok Karan.
Balkona gitti.
Nasıl yani? Karan bebek burada. Sen mi getirdin bunu kaşla göz arasında yoksa?
Ben getirmedim.
Anneciğim bu bebek buraya nasıl geldi ya? Sen getirdin kesin Karan. Beni kandırıyorsun anneciğim.
Hayır, ben getirmedim.
Kesin sen getirdin.
Hayır, ben getirmedim.
Neyse dur şu bebeği şuraya koyalım. Burada dursun bari.
Kendisi geldi, kendisi.
Kendisi nasıl gelsin anneciğim? Neyse bu burada dursun. Yürü. Gel bak, ben sana havayı gösterecektim. Çok güzel hava. Tam park havası. Gidelim diyecektim. Gidelim mi? Hadi dışarıya gidelim. O zaman hadi odana gidip üstünü değiştirelim. Dışarıya çıkalım anneciğim. Yürü bakalım odana. Hadi anneciğim gel gidelim, üstünü değiştirelim odanda. Yürü bakalım gel. Hadi anneciğim. Hadi anneciğim gel. Gel bakalım. Koş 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 koş. Gidelim üstümüzü değiştirelim. Parka gidelim. Hava çok güzel anneciğim. Gel bakalım.
Bebek yine geldi.
Nasıl yani Karan, ben bu bebeği balkona koydum. Bu bebeğin burada ne işi var anneciğim?
Uh-oh. Kendisi geldi.
Anneciğim kendisi nasıl gelsin bu bebeğin ya? Bu bebek hareket mi edebiliyor? Kesin sen yaptın bir şeyler.
Olayı sayamazsın.
Anneciğim kolları falan açılıyor ama onu biz açıyoruz. O nasıl hareket etsin Karan? Kesin sen yapıyorsun bunu anneciğim. Sen mi yapıyorsun bunu? Bak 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 şu yaramazlıklara bak. Kalk Karan kalk, numara yaptığını biliyorum. Kesin sen getirdin bu bebeği buraya.
Ben getirmedim.
E nasıl geldi bu bebek buraya? Ya Karan bak ben korkmaya başladım anneciğim. Bu bebek nasıl gelsin?
Sen get.
Anneciğim ben hep senin yanındaydım. Ben nasıl getireyim ya? Tamam buraya koyuyorum. Ay kollarım kolları da bir değişik olmuş. Dur şurasını da düzelteyim. Tamam bu bebek burada dursun o zaman. Yürü bakalım salona gidiyoruz. Dursun bu bebek burada. Yürü anneciğim. Gidiyoruz salona.
Yürü bakalım. Yürü gidiyoruz. Yürü anneciğim, yürü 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 bakalım bakalım bakalım. Gitmeyeceğim hiçbir yere ya Karan. Ben bebekten çok korktum anneciğim.
Uh-oh.
Nasıl olur bu Karan? Bu bebek sihirli mi yoksa anneciğim? Bu bebek buraya nasıl geldi anneciğim? Ben bunu senin yatağında bıraktığıma eminim Karan ya. Bu bebek sihirli bir bebek galiba anneciğim. Biz nereye gitsek bizden önce orada oluyor. Anneciğim ne yapıyorsun? Kalk Karan, numara yapma bana ya. Karan ben gerçekten korkmaya başladım anneciğim bu bebekten ya. Böyle bebek mi olur? Bir yerde bırakıyoruz başka bir yerden çıkıyor anneciğim. Yürü biz bunu gerisin geriye kapının önüne koyalım Karan bence. Yürü.
Hayır.
Bırakmamız lazım onu anneciğim. Gerisin geriye yere koy. Koy yere anneciğim.
Hayır.
Kim bıraktıysa o alsın. Dur dur atma. Tekrar koy yere. Heh, tamam dursun orada.
Hayır. Hadi.
Tamam düzgünce koy hadi.
Hayır. Gelin ya.
Anneciğim bizim eşyalarımıza koyma, onu yere koy.
Hayır, kendim
Hadi gel, bu burada dursun. Kim getirdiyse o alır. Bu ne biçim bebek anneciğim ya?
Kırmızı.
Gel bakalım gel. Böyle bebek mi olur anneciğim ya? Biz bir yerden bırakıyoruz, o başka bir yerden çıkıyor ya. Alma sakın onu dışarıdan, tamam mı Karan? Anladın mı beni? Almak yok tamam mı anneciğim? Sakın alma. Karancığım alma, o bebek tehlikeli bir bebek diyorum sana. Bak ya hiç laf dinlemiyor. Anneciğim alma. Alma anneciğim alma Karan. Karan bebek nerede?
Uh-oh.
Gitmiş. Karan yoksa yine eve mi girdi anneciğim? Bu yine mi girdi yoksa eve? Yürü bakalım bir. Bakalım burada mı? Burada yok Karan. Gel bir de balkona bakalım anneciğim. Gel. Balkonda mı? Biraz önce burada duruyordu. Buradan aldık, koltuğa koyduk. Burada da yok anneciğim.
Ama nereye?
Burada yok. Bilmiyorum ki, gel bakayım bir. Gel bir de senin odana bakalım. Odana mı gitti yoksa o sihirli bebek? Buralarda yok. Yürü bakalım. Burada da yok. Ay anneciğim ya, yine mi bu eve girdi yoksa? Bakayım bakayım bir. Senin odana mı girdi? Karan'ın odasında mı? Bakalım bir. Yok. Buralara falan saklanmış olabilir mi arkadaşlar? Yok anneciğim. Hiçbir yerde yok. Bakayım kapının arkasına bakayım. Burada da yok. Yatağın altında var mı? Yok anneciğim, gitmiş galiba. Gel son kez bir daha salona bakalım bir.
Ben yatağım.
Bakalım bir salona gitmiş mi? Yürü bakalım. İyice bakalım her yere anneciğim. Buralarda falan yok değil mi Karan? Bak yastıkların arkasına anneciğim, bu her yerden çıkabilir. Burada yok. Burada da yok. Yok. Buradaki oyuncaklarında da yok. Hiçbir yerde yok anneciğim. Gitmiş galiba. Kaybolmuş gitmiş galiba. Onu eve almayacağımızı anlayınca gitti galiba. Kurtulduk Karan.
Boş ver anneciğim, ben sana güzel bebek alırım ya. O ne biçim bebekti ya, boş ver. Ağlama anneciğim, ağlama, ben sana güzel bebek alırım Karan. Ağlama anneciğim. Of ya, sihirli bebek yüzünden bak Karan ağlıyor şimdi. Ağlama anneciğim, ben sana güzelinden alırım, tamam mı? Sen üzülme. Sen üzülme anneciğim, ben sana güzel bebek. Anneciğim bana niye kızıyorsun ya? Ya Karan bana niye kızıyorsun anneciğim? O sihirli bir bebekti. Tabii ki onu evden atacaktık. Yapma anneciğim, yapma. Ben sana güzel bebek alacağım şimdi, tamam mı? Biraz sonra gideriz, sana güzel bebek alırız. Ay arkadaşlar Karan çıldırdı ya. Neyse benim Karan'ı bu bebeğin sihirli olduğuna ikna etmem lazım. Siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Karan'a en sevdiği şeyi aldım. Spiderman'li yoğurt. Bakalım Karan bunu görünce ne yapacak Karan? Bak sana ne aldım.
Mu?
Evet, çilekli yoğurt, hem de Spiderman'li. Sen çok seversin diye aldım. Güzel mi?
Arar nerede?
Arel yok. Arel gelmeden yiyelim mi anneciğim, yoksa kavga ediyorsunuz ya. Gel bakalım gel. Arel gelme.
Odada bekliyor.
Evet, onlar odadalar anneciğim. Arel gelmeden ye ki sonra kavga ediyorsunuz. Sen yiyeceğim ben yiyeceğim diye. Evet işte açtım. Şuna bakın arkadaşlar, Spider-Man'in resmi ne kadar da gerçekçi. Al bakalım. Çok güzel kokuyor değil mi anneciğim? Evet, çilekli. Ye bakalım, beğenecek misin? Lezzetli mi Karan? Markette gördüm anneciğim, dedim ki Karan bunu çok sever.
Bana bir şey oluyor.
Ne oluyor anneciğim?
Uh-oh.
Nasıl yani? Bir daha ye bakayım bir, tadı mı değişik yoksa? Ye bakayım bir daha. Neyi var anneciğim? İyi misin Karancığım? Ne oluyor? Karan bana bir şeyler oluyor dedi çocuklar. Ne oluyor anneciğim?
Güzel değil.
Güzel değil mi? Ama senin hep sevdiğinden anneciğim. Sadece şekli böyle başkalısı, Spiderman'lisi.
Sevmiyorum.
Aa, normalde çok severdi Karan halbuki bunu arkadaşlar. Niye böyle davranıyor şimdi acaba? Bir daha ye bakalım anneciğim.
Ne bana bir şey oluyor.
Allah Allah, ne oluyor anneciğim ya? Bir şeyler oluyor deyip deyip duruyor. Anlamadım ki. Yiyor bir yandan da ama. Anneciğim bakayım bir bitirdin mi? Bak bak vermiyor da yaramaz Karan ya. Bakacağım sadece anneciğim, versene. Anneciğim sana alan benim zaten. Neden vermiyorsun? Versene yoğurdunu bana.
Var.
Evet var da bakacağım ne kadar var diye. Aa vermiyor arkadaşlar, şu Karan'ın yaptıklarına bakın ya. Anneciğim versene ya. Ay tamam verme tamam. Sen ye. O zaman sen meyveli yoğurdunu yerken ben de içerideki işlerimi halledeyim. Tamam mı anneciğim? Hadi bakalım güzelce ye. Bu Karan'ın hiç sesi çıkmıyor. Bitiremedi mi daha bu yoğurdunu ya? Karan anneciğim.
Uh-oh.
Karan? Karan neredesin? Bu ne ya? Burada bir örümcek adam var. Karan? Karan anneciğim, yoksa sen Spider-Man'e mi dönüştün?
Ben Spiderman
Anneciğim Spiderman olmuşsun arkadaşlar, şuna bakın. Karan Spiderman'li yoğurdu yiyince Spiderman'e dönüşmüş. Anneciğim ne yapıyorsun ya? Nasıl dans ediyorsun böyle? Şuna bakın, yoğurdu da yerde kalmış arkadaşlar. Karancığım dursana anneciğim, neler yapıyorsun böyle? Şuna bakın. Anneciğim bir dur ya, nasıl dans ediyorsun böyle? Bak bak yerde kalmış, görüyor musunuz yoğurdu? Bak durmayacağım diyor bir de. Anneciğim nasıl dans ediyorsun öyle? Sen nasıl dönüştün böyle Spiderman'e ya? Karancığım, anneciğim seni nasıl düzelteceğiz? Arkadaşlar Karan Spiderman'li yoğurdu yiyince Spiderman'e dönüşmüş. Şuna da bir bakın neler yapıyor. Dans ediyor burada. Anneciğim seni nasıl düzelteceğim ya? Karan, anneciğim beni duyuyor musun? Karan.
Hayır.
Nasıl hayır? Hayırsa nasıl cevap veriyorsun anneciğim ya? Şu oynamayı bir bırak da seni nasıl düzelteceğiz? Bir yardım et. Bir fikir ver bana. Anneciğim ya. Anneciğim. Nasıl böyle kalacağım? Karan bu halinden çok memnun arkadaşlar. Anneciğim oynayıp durma ya. Yorulmadın mı ya? Aa yorulmadım diyor bir de ya. Şu yaramaza bakın. Bir de yorulmadım diyorsun anneciğim. Bu halinle kalamazsın. Baban görürse bana çok kızar anneciğim. Seni nasıl eski haline getireceğim ya. Dur, nereye gidiyorsun Karan? Anneciğim nereye gidiyorsun? Dursana bir dakika. Bak gideceğim diyor bir de. Bir dur anneciğim ya. Yerinde bir dur. Bir dur da bir şey düşünelim ya. Acaba anneciğim bir dur. Bir de tenge tenge yapıyorsun şu Spiderman halinle ya. Acaba anneciğim bir dur ya. Acaba ben şu yerdekini atsam Karan eski haline gelir mi? Bir de durmayacağım diyor ya. Anneciğim böyle kalamazsın. Babam bana çok kızar. Ben ne diyeceğim? Karan Spiderman'e dönüştü mü diyeceğim anneciğim ya. Herhalde görürse çok korkar hem. Oynamayı bir bırak Karancığım, bir fikir ver ya. Hala oynayacağım diyor. Görüyor musunuz arkadaşlar ya şu Karan'ın yaptığı yaramazlıkları. Anneciğim ben seni böyle bırakamam. Ben bunu deneyeceğim. Götürüp bunu çöpe atacağım şimdi. Bakalım bunu çöpe atınca düzelecek misin? Arkadaşlar ben gideyim şunu bir çöpe atayım. Şuna bakın, bu da hala oynuyor burada. Bakalım düzelecek mi Karan? Hemen atıp geliyorum. Ay hala tenge tenge diyor. Yoksa düzelmedi mi ya? Ha düzelmişsin anneciğim ya. Anneciğim düzelmişsin ya. Hayır Karancığım ben onu çöpe attım. Dur anneciğim. Anneciğim dur ya. Spiderman'e dönüştün sen biliyor musun Karancığım o yoğurdu yiyince. Bir daha yiyemezsin anneciğim, ben çok korktum. Ya düzelmeseydin. Şuna bakın hala yiyeceğim diye uğraşıyor ya. Hayır Karancığım bir daha almayacağım o yoğurttan ya. Ben çok korktum biliyor musun anneciğim? Gidemezsin. Ben seni götüremem oraya.
Ama ben
Hayır anneciğim, istediğin kadar küsebilirsin. Spiderman olarak mı kalmak istiyorsun Karancığım ya? Arkadaşlar yoğurdu çöpe atınca Karan eski haline döndü. Hareketleri hala bir değişik Spiderman gibi ama düzeldi nihayet. Çocuklar şuna bakın, hala yerinde duramıyor. Bu da enerjiden galiba. Neyse düzeldi ya. Önemli olan o arkadaşlar. Yoğurdu yerken dikkat etmek lazımmış ya. O yoğurt bize böyle bir etki yaptı.
Bir daha.
Hayır, bir daha veremem. Otur bakalım, ben sana bizim kendi yoğurdumuzdan getireceğim, tamam mı? Arkadaşlar siz videomuzu izlediyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şuna bakın. Karan'a ne kadar güzel bir abur cubur tepsisi hazırladım çocuklar. Karan buna bayılacak kesin. Anneciğim ne yapıyorsun?
Abi bu yemek.
Anneciğim bak sana ne hazırladım. Gel bakalım gel. Ay dur dur dur. Otur böyle. Gel bakalım otur hadi buraya. Ben de yanına oturayım. Şuna bakın arkadaşlar, Karan'a bir sürü bir abur cubur tepsisi hazırladım. Ay dikkat et anneciğim ya. Düşecektin az daha anneciğim, gördün mü? Dur bakalım gel. Hangisini yesek anneciğim ya? Onu mu yesek? Dur bakalım, acaba saymaca mı yapsak çocuklar ya? Ay Karan ya. Şurada kapı çok açık cereyan yapıyor anneciğim. Kapıyı kapat da gel hadi. Kapat kapıyı gel hadi anneciğim. Koş kapıyı kapat. Kapıyı kapat gel anneciğim. Gel bakalım. Gel bakalım hangisini yesek? Evet anneciğim hangisini yiyelim? Karan bu ne?
Uh-oh.
Bu böcek nereden çıktı? Sen mi koydun yoksa Karan? Abur cubur alıp yerine böcek mi koydun anneciğim? Ay at şunu at at. At şunu at Karan at. At anneciğim at. Şu yılanı da at ya. Nereden çıkmış bunlar ya? Neyse. Herhalde birisi bize şaka yaptı. Başka bir şey alalım. Ne alalım ne alalım? Şunu mu alsak ki?
Uh-oh.
Şunu mu alalım? Onu mu alalım? Ay Karancığım ya şu fırfır çok dönüyor. Üşüttü beni anneciğim ya. Şu fırfırı bir kapat da gel anneciğim hadi. Şu fırfırı kapat da gel. Çok estirdi. Hadi bakalım gel. O ne ya? Bir gölge geliyor. Hadi kapattın mı anneciğim gel. Ne yiyecektik? <gasps> Bu da ne? Karan. Şimdi de abur cuburun yerine hamam böceği gelmiş anneciğim. At şunu Karan, ben çok korkarım ama. Hamam böceğinden anneciğim dikkat et, düşüyordun az daha. Gel. Gel anneciğim gel. Ay abur cuburlarımıza ne oluyor ya çocuklar? Bir bir abur cuburlarımız gidiyor ya. Dur ben buldum ne yiyeceğimizi. Dido yiyelim bence. Bir sana Dido bir bana Dido, ne dersin? Jelibonu mu yiyelim? Tamam jelibonu yiyelim. Karan ya dışarıdan çok ses geliyor anneciğim. Şu balkonun kapısını kapat da gel.
Kapat da gel anneciğim balkonun kapısını. Gel bakalım. Ay ne kadar çok ses geliyor çocuklar. Ne oldu? Ne oldu? Ay bu ne?
Uh-oh.
Anneciğim jelibonumuz nerede? Karan sen mi aldın jelibonumuzu? Jelibonumuz yok oldu çocuklar. Jelibon yiyecektik biz, jelibonumuz yok oldu.
Yanımda.
Anneciğim ya bütün abur cuburlarımız gidiyor. Neyse kalanlarla bari idare edelim. Hangisini yiyelim, onu mu yiyelim anneciğim? Bakayım bir. Ay bunlar da çok küçük Karan ya. Bunları mı yesek? Yoksa şu süt dilimlerini mi yesek? Yoksa şu şekeri mi yesek ya? Hangisini yesek çocuklar ya? Yoksa şu şekerleri mi yesek? Hangisini yesek anneciğim? Bu ne ya?
Oh no!
Anneciğim bir şey oldu. Karan bir şey oldu. Anneciğim şimdi de ne o? Ne böceği geldi? Göremedim de. Uğur böceği geldi galiba. Anneciğim buradan bir el geldi aldı ya. Yoksa bu yaramaz cadı mı geldi anneciğim ya? Ne oluyor? Karan, Karan bir şeyler oluyor anneciğim.
Geldi.
Birisi.
Nasıl geldi?
Ama yüzü yok anneciğim cadının. Şuna bakın. Aa yok. Nerede? Nerede bu cadı? Nerede?
Orada, orada.
Anneciğim hani ben niye görmüyorum? Ay sadece elini görüyorum ama Karan kendisi yok anneciğim ya. Şuna bakın ya, bütün abur cuburlarımız gitti. Bir tane bile yiyemedik daha. Ay şuna bakın.
Oh no!
Yine aldı abur cuburlarımızı. Şimdi ne koydu anneciğim ya? Ne koydu bu sefer? Sinek mi koydu bu sefer? Ay bize hiç kalmadı anneciğim ya. Şuna bak. Aa ne elime attıysa. Dur dur. Ay ay yakalayamıyorum. Anneciğim ne yapıyorsun? Niye veriyorsun cadıya? Ay şuna bakın, tırnağını da düşürdü, görüyor musunuz? Yaramaz cadının tırnağı bizde kaldı anneciğim. Bir de böcek bıraktı bize. Ne yaptın Karan? Nereye gitti cadı? Cadı aldı mı elimden tırnağı? <gasps> Aldı yaramaz cadı tırnağı. Karan! Karan anneciğim bütün abur cuburlarımızı alıyor. Bu kadarcık kaldı. Bütün tepsimiz bitti anneciğim ya. Bize sadece bu kaldı ya Karan. Ay bir de böcek getirdi bıraktı. Ay şuna bak ya, en sevmediklerimiz kaldı Karancım ya. Sevdiğimiz her şeyi aldı ya. Şuna bak, yine geldi bu yaramaz cadının eli.
Uh-oh.
Karan'ımı alacak galiba şimdi de. Bırak de anneciğim, bırak de. Bırak de anneciğim. Aa burada şekerlerimiz de varmış. Bak yine tırnağını unutmuş, gördün mü? Ay bir tane şeker kurtardım sana Karancığım. Anneciğim niye veriyorsun ya? Bu da cadıya veriyor ya. Vermesene anneciğim ya, verme. Ay gitti git, git bırak bırak diyorum sana, bırak. Anneciğim ya bırakmıyor bu cadı. Son şekerimizi de alıyor Karancığım ya. Ne yapacağız şimdi? Ne var ne yok her şey oldu. Elimizde sadece bu iki tane ay kaldı diyecektim. O da gitti anneciğim ya.
Cadı bizim her şeyimizi aldı ve her tarafı böcekle bıraktı arkadaşlar. Anneciğim biz seninle plan yapalım. Cadıyı bu böceklerle korkutacağız, tamam mı? Arkadaşlar biz Karan'la birlikte cadı için plan yapmaya gidiyoruz. Siz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.